Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu saati tanıyacağız. Bu saatte neler varmış? Bu saat nasıl çalışıyormuş? Hepsini anlatacağım şimdi size. Bu saatin böyle bir ekranı var. Bu kıs- üst kısmında saat, saati gösteriyor. Yan kısımda da bir resim var. Burada da kalplerinizi gösteriyor. Burada gün filan, gün, ay filan. Evet arkadaşlar, bir sonraki sayfaya geçince bir sonraki sayfaya geçelim. Şimdi, şimdi bir sonraki sayfada da telefon defterimiz var. Telefon Allah. Telefon defterimize giriyoruz. Böyle kişiler var. Böyle şuradaki yandaki oklara basarak ilerliyoruz. Ondan sonra şu ortadaki yeşil tuşa basarak o kişiyi arıyoruz. Şu yan tuştan kapatabiliyoruz ister, istersek aramayı. Ya da bununla ya da bununla saati kapatabiliyoruz. Böyle açılıp kapanıyor saat. Ondan sonra buradan çıkalım bakalım. Sonra burada bir konuş var. Konuşun içinde de mesaj gönderebiliyorsunuz. Konuşta mesaj gönderebiliyorsunuz. Mesela şimdi size bir örnek vereceğim. Merhaba, nasılsın babacığım? Mesela bu. Gönderdim. Sonra onlardan bize cevap gelecek. Cevap gelecek şimdi arkadaşlar. Cevap gelecek bana şimdi. Mesela annem de diğer kısımdan mesajlardan bir şey atacak işte. Evet arkadaşlar, ondan sonra bir sonraki şeye girelim. Bu arada arkadaşlar şuradaki tuş çıkmayı, çıkmayı yapıyor. Hem de annelerimiz falan beni bize aray arayacaksa bu tuş açmaya işe yarıyor bir de. Nerede kaldık? İşte burada bir arkadaş bul var. Arkadaş bulda iki arkadaş bulun içine girip iki saati böyle yan yana böyle sallıyorsunuz. Arkadaş bula arkadaş bula iki kişi de kaydoluyor. Ondan sonra başka ne varmış bu saatte? Burada adım sayar var. Adım sayarda güne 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 göre adımlarınızı yeniliyor. Her gün kaç adım atmışsınız burada görebilirsiniz. Ben bugün bin iki yüz kırk dokuz adım atmışım mesela. Şimdi buradan çıkalım. Başka neyimiz varmış? Burada da ip indir var.
Telefonda, telefonda Squarch uygulamasını indirmek için, yani bu saatin uygulamasını indirmek için bir uygulama var. Telefondaki o uygulamanın üstüne böyle tutuyorsunuz. O da Squarch uygulamasını al, kaydediyor. Şimdi arkadaşlar biraz mola veriyoruz. Moladan sonra sizlerle bu saatle telefonla bağlantısını yapacağız. Bekleyelim arkadaşlar. Kısa bir ara.
Sen mutlu.
Evet arkadaşlar, şimdi bu saatin uygulamasını tanıtacağım size.
İstiyorsa gidecek. C Tracker iki.
Seat Tracker iki adı. İşte bu, sa- bu saatin uygulamasının adı o. Ondan sonra burada burada atıyorum saatinizi kaybettiniz. Bulamıyorsunuz. Buradan arkadaşlar saati bul kısmına girip buradaki saati bula basıp tamama, tamam basıyorsunuz. Ondan sonra bunu da çalıyor. İşte böyle. Böyle çalıyor buradayım yazarak. Sonra kapatmak için şu tuşa basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ondan sonra buradan saat çıktı uyarısı gelsin mi gelmesin mi buradan ayarlanıyor. Gelsin diyelim biz. Evet, ondan sonra burada su saati numaraları diyor. So, burada böyle arkadaşlar, buraya böyle basılı tuttuğunuzda sos sos no gönderiyor. Sos no gönderdi. Buradan da sos no'nun sos no'da ne zaman telefon numaralarını arayacağı yazıyor. Ondan sonra burada rahatsız et, etmeyelim diye bir şey var. Anlamadım. Burada telefon rehberinde saati kaydettiğiniz kişiler var. Babam, anneannem filan. Ondan sonra saat dilimin saat dili dili var bir de. Saat dilinde hangisi? Türkiye mi, İngilizce mi, ne? Biz Türkiye'yi seçiyoruz. Tamam diyoruz ve burada o oluyor. Ne oldu anlamadım. Ondan sonra işte hmm, burada uzaktan kapama var. Uzaktan saati kapayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu uygulamanın anlatımının sonunda bu. Yine görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın bu videoyu. Ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.